Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Demet Özdemir'in yepyeni karavan paylaşmalarını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir'den her zamanki gibi karavan, e, karavandan yepyeni fotoğraflar geliyor. Ben de sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir her zaman yepyeni karelerini paylaşıyor. Kendi e, Instagram hesabında ve e, Doğduğun Ev Kaderindir dizi setinden yepyeni karelerini bizler için e, sunuyor arkadaşlar. Ben de sizler için e, yepyeni e, ka- karelerini sizlerle paylaştım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalın. Sizlere Demet Özdemir'in de Can Yaman'ın da yepyeni karelerini sunacağım arkadaşlar. Can Yaman'dan çok güzel haberler geldi. Ben de sizler için sunacağım arkadaşlar. Hoşça kalın şimdilik.